Vardı. Maalesef ki bu kolim üç hafta önce sipariş vermeme rağmen yeni geldi. Bu yüzden bir süredir koli açma videosu çekemiyordum. E, şu an bu kolim geldi. E, tekrardan hani özlediğiniz, istediğiniz koli açma video etkinliğime başlıyorum. E, yaklaş istersen Buse'ciğim. Bu kolimde değişik ürünler var. Özellikle o yüzden görüntülemek istedim. Eee... Şöyle çocuklar için gözlük var. Bunları istedim. Yaz geldi. Ee, büyük ihtimal e, görenler isteyeceklerdir. Bu kız çocuğu için gözlüğümüz. Bu da erkek çocuğu için gözlüğümüz. Açabilirsem. Gayet şık. Bu e, arabalar karakteri, Disney arabalar karakteri gözlüğü. Diğeri de Cruise'den gözlüğümüz.
Ruhum için sabah yaptı. El kalemde mumları yak, iki kadeh şarap Ankara'da deniz bende, uçmak için kanat yok.
Bu parfümümüz şu an katalogda kampanyalı. İki tanesi yüz yirmi lira.
Hiçbir şiirin içinde bu ruhum gibi sanat yok.
Ee, çok sevilen bir parfüm. Bir müşterim özellikle bunu bekliyordu.
Ölüme inat yazıyorum bu sayfa kalbi umuttur.
Benim henüz hiçbir siparişim iptal olmadı.
En güzel hikayedeydik, insanlığını unuttum.
Çünkü aldığım her ürünün e, müşteri zaten kalitesinden emin.
Tenimi kuruttum, bu şehirde tek buluttum. Üzülme bazen ölmek bile insan için umuttur.
Ben de satarken eminim. Hiçbir siparişim şükür ki iptal olmadı.
Tatlı bardağından yüzüme doğru vuran sıcaklık.
Yani bunu bekleyen müşterim üç haftadan beri bekliyor.
Yaz günümde kaldı aşkı mevsimimiz kış artık.
Ve büyük ihtimal şu an durumdan bunu görecektir ve sevinecektir geldiği için.
Ruh halim bozuk bir nokta dönüp duran bir çarkı. Biz bir hayal kuran onun da bir de Pasta defterimde kaldı bütün zihinler.
Ee, şimdi bu e, renk koruyan bir şampuan.
Dile gelince geriye gündüz eden sonra şiirler.
Ee, sarı veya işte kızıl saçlar için e, köpüksüz şampuan.
Sırtım yere gelmedikçe döner gider değirmende bir gün Tanrı olsanız da karşınızda eğilmem.
Bunu ben kendim için de istemiş olabilirim veya satmak için de istemiş olabilirim. Bazı saçlar çok hassas oluyor.
Geldim hanıma gemileri yak.
Bu sebeple e, köpürmeden saça bakım yapan bir şampuan.
Ölümüne yazıyorum ölümüne yaz gel. Aklımın ucunda birileri var, bana birileri
O yüzden bunu herkese önerebilirim. Sülfatsız şampuan diye geçiyor.
Geldim hanıma gemileri yak.
Güneş ürünlerimize geçeyim kısaca.
Ölümüne yazıyorum ölümüne yaz gel.
Şimdi yaz geldi. Ben mesela günlük bile kollarıma, vücuduma, yani işe gelirken bile bu ürünleri uyguluyorum.
Aklımın ucunda birileri var, bana birileri gidiyor birileri kal.
E, gün içerisinde de bronzlaşmamıza yardımcı oluyor. Denize gittiniz, çıktınız veya denizde, akşam güneşinde bu ürünleri sürdüğünüz zaman e, bronzlaşmanız hem daha çabuk olacaktır ve daha kalıcı ve daha güzel gösterişli bir tene sahip olacaksınız.
Misali bulurdum bir gün sonra dururdum bir kuruş yoktu İsteseydim bulurdum.
O yüzden güneşsiz bronzlaştırıcı yağ ve losyon olarak önerebilirim. Şöyle yine e, otuz faktör ürünlerden istemişim vücut için yüz elli mililitre.
Kabus oldu sonbaharda benim kapımı tekmele. Ne kadar cambaz olursan ol takılacak direklere.
Güneş ürünü yine.
Ölüm bahçesinde hep kırmızı mum benim.
Bu ürünümüz çok sattı. Yine istemişim.
Dönem yalanla geçti bak en güzel günlerim.
yüz elli, yüz elli mililitre, elli faktör yüze ve vücuda oluyor.
Döndüm bu benim, bugün senin, bugün benim ve öyle sert de değilim eğer gülseniz gülümsedim.
Ee, bu da otuz beş kırk civarı katalogda.
Bir kan kaynağım yok elli beş senelik radyolar.
Öyle hatırlıyorum. Bu ürünü de bekleyenler, isteyenler vardı.
Elimde çanak yatak odamda kırk senelik karyola.
Şu an stoğumda kalmadı.
Otuz senelik aşkla bir günkü barmenle karyola.
üç tane istemişim. Büyük ihtimal yine isteyeceğim.
Ben yirmi senelik adam bilmez hayat denen.
üç dakika oldu mu Buse? Oldu.